Herkese selam arkadaşlar. Bugün FIFA bölüm beş geldi. Biraz sorunlar yaşıyoruz ama düzelteceğim umarım. Bir dakika. Ne oynayamıyorum ben de. İnat bana çekmedi ki. Biraz bekleyin arkadaşlar. Düzeltmeye çalışıyorum. Tamam, düzelttim beyler. Şimdi asıl oynayış. Lan. Uç çekiyor nasıl? Hadi kendine gel. Çok. Hayır, direkt ne? Abi nasıl direğe vurursun ya? Eğer çok istiyorsanız alın işte size FIFA. Ya yapma şunu ya. Oğlum kalecisi kim? Hadi inşallah. Ha? Ha, gör şu arayı. Vur. Hocam bu ne? Direkt direkt. Allah'ım sabır ver. Bir daha direğe gelirse var ya intihar. Lan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey yok hoca. İki çekince direkt intihar ediyor ya. Ya dur. Yapma. Yapma o hataları. Sevmez o hataları. Kendine gel. Okey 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 hadi. Bir şey yok. Lan nereye atıyorsun? Bir çekiyor. İlk yarı bitti. Nasıl ilk yarı oynayamadım ki. Ayını çekmiyor. Bir dakika, hallettim galiba. Halletmiş olmam lazım. Bir daha öyle işlerse var ya intihar. Beyler. Evet, FIFA bölüm beş son. İlla son bak. Çekmiyor işte. İnat çekmiyor. Türk Telekom'un suçu beyler. Benim suçum yok ya. Sonra niye gelmiyor? Nasıl gelsin? Ya. Allah'ım sabır ver bak. Güzel. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Saldırın. Al topu. Al yap şu tiki takanı. Atsana arabası. Aa, ama o gol değilse var ya intihar. Lan gol attım, benim haberim yok, gol attım benim. Dur dur. Aha düzeldi. Bir daha gol atarsam bu maç niye izlenmiyor? Bu maçı nasıl izleyeceksin? Lan onun Oğlum şut çek demedim ki sana. Beyler yok, benim oyun gelmeyecek. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayaksız mısın amına? Ananı. Lan nasıl pas? Lan ne yapıyorsun? Beyler yani niye çekme çekeyim? Çekmeme gerek yok galiba. Siz bunu izleyip anlayabiliyorsanız bir şeyler yani sizin kafanız iyi değil galiba yani. Ben oynayarak anlayamıyorum ama. Yapma şu değişikliği, yapma, intihar mı? Lan dur. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Usi ne yapıyorsun? Usi ne yap? Usi ne yapmaya çalışıyor? Oha! O girse var ya bilmeden girecek. Oğlum ben bu değişikliği yapmadım ki. Bir de niye Icardi girmedi? Şu an gerçek adam ağlıyor galiba. Şu an bir insanı yeniyorum. Ama adam kendisinin yenildiğinden haberi yok galiba. Hayır. Oho, gol galiba, anlamadım ki. Bu kim oğlum? Galatasaray'da bile biri yok. Lan bu kız. Ne oluyor? Galatasaray'ın haberi yok bu ünlü bir futbolcunun olduğuna. Maç bitti. Benim niye haberim yok bittiğinden? Oğlum bir, bir maç daha mı yapsam? Ne oldu amına? Oğlum otuz beşten nasıl yirmi bire indi sarzım? Beyler son. Beyler yok. Başka çekmeyeceğim yok. Beyler sondu bu.